Düşersem eğer bir gün boylu boyunca, ürkmezsen eğer savaş çığlığı cesedimden, eğilip üzerime öp beni. Suya hasret çorak toprak gibi, beşiğe uzanan anne şefkati gibi, ikona değen inanç eli gibi, toprağa değen yağmur damlası özlemiyle, yar gibi. Say ki roman çocuğuyum, anasının sırtında yamalı bohça gibi, yarısı çıplak, gezgin ve sürgün. Elinde çöplükten yeni toplanmış bir parça ekmek. Eli yüzü kir içinde, temizlik bilmez, suya sevdalı kalbinde bir boşluk. Say ki sömürge çocuğuyum, büyük bir bozkır içinde çıplak ayaklı ben. Biraz buruk, biraz küskün, asi biraz ve yine bir boşluk kalbimde. Say ki nice nice yalnızlığım, kucaklamaya muhtacım. Eğilip üzerime ve öp beni. Gül kokmasa da bedenim, Kürdistan'ın yanık, boş, yıkık, kül kokan çocukların ayak izlerinden uzak köyler gibi. Unutulmuşsam savaş sahasında, beyaz ipekler içinde değilsem de, doğanın çıplaklığında ve yalınlığında düşmüşsem örneğin hem de savaşta, bedenimden sana kalbim, fikrim, bahar yaprağı fiziğim kalsa da veya bir parça yüzüm. Ürkmezsen eğer eğil üzerime ve öp beni. Ama ağlama, silahını silahıma çak. Yumruğun yumruğum da sıkı kalsın. Gözümdeki ışıltıyı yolun bil. Ebedi rahatlığım, zafer umudum olsun. Mese meşeden bir yaprak düştü dersin. Alır eline toplarsın, sızlar kalbin belki. O kadar da olsun be yoldaşım. Unutma ki Mesih çağının değil, uzay çağının gerillasıyız. Ne Spartaküs bizim gibi yaşadı, ne de Che bizim gibi savaştı. Bedenlerimiz bedel olacak elbet. Bulutsuz, masmavi göğün müjdesi için. Olsun be yoldaşım. Güneşin zaptı yakın değil. Güneşi zapt ettik artık. Şafak bizim artık. Türkümüz uzun uzun çalıyor. Dağlar halaya durmuş. Çocuklarımız deli rüzgar gibi. Bak köylerden horoz sesi bile geliyor. Ve bayrağımız bulutlara rengini vermiş. Gök kuşağı değil Kürdistan'ı çevreleyen. Adı yeni yaşamdır. Özgürlük senin olsun be yoldaşım. Atakan Mahir. Evet bu. <laughs>